Merhaba. sekiz Şubat iki bin yirmi üç. Bu bizim çocukluğumuzun geçtiği, doğduğumuz, büyüdüğümüz ev. Bu da kara tencere. Bu tencereyi gözümün önüne koydum. Şu an deprem dolayısıyla yemek yiyemeyen, yemeğe ulaşamayan, suya ulaşamayan göçük altındaki depremzedeler için. Unutmayın. altı Şubat iki bin yirmi üç depremi için ağıt. Siz neredesiniz? Siz neredesiniz? Siz nerelisiniz? Siz neredensiniz? Siz donarak öldünüz mü? Siz ne yaptınız? Vergi dediler, küreklerle ödediniz. Faiz dediler, fazlasıyla ödediniz. Siz donarak öldünüz mü? Siz nasıl davrandınız? İyi çocuk olun dediler, altınızı bile ıslatmadınız. Götürüp götürüp verdiniz, yine hiçbirini doyuramadınız. Siz donarak öldünüz mü? İki oda bir salon dediler. Balkondan baktınız, bahçe senin dediler. Domata bile hasret kaldınız. En pahalı kiremit dediler. Altına kovalar koydunuz. Siz donarak öldünüz mü?
Asker ol dediler. Önce hepimiz gittik. Bu vatan bizim malımız bildik. Canımızı dağlarda sepeledik. Aradık, taradık, baktık, bulamadık. Siz donarak öldünüz mü? En pahalı benzin istasyonları. Yeni yepyeni gıcır bangolatları. Ne benzin ne de mazot. Unutturdunuz bidonları. Siz donarak öldünüz mü? Siren sesi, siren sesi. Sadece, sadece siren sesi. Ha bu hani nerede kaldı? Kömürlü kara tren sesi. Siz donarak öldünüz mü? Maaşlar, cüzdanlar, paralar, dolarlar, savrulur orta yerde bilezikler, küpeler, borsalar. Yağmur olup yağsa, altın olup aksa, siz donarak öldünüz mü? Yavrum, yavrum elimde, yarası ta ciğerimde. Hep verdim, hiç istemedim. Bu insanlar neyin derdinde? Siz donarak öldünüz mü? Birinin telefonu çekmiyor. Çekenin kurnazca derdi bitmiyor. Kimse kimseyi bilmiyor. Tanıdın mı sen beni? Siz donarak öldünüz mü? Siz donarak öldünüz mü? Paran var, kiralık ev yok. Paran var, satılık daire yok. Çok zenginsin, çok. Paran var, hastane yok. Paranın zaten hesabını bilmiyorsun. Paran var, fabrikan yok diyorsun. Siz hiç donarak öldünüz mü? Siz hiç donarak öldünüz mü?